Yay çek.
Abi güzel bir şey ya.
Yay sal.
Bir şey uğraşıyorlar.
Şimdi bugün biraz ilklerden bahsedeceğiz, tamam mı?
Yeni şeyler öğreniyorlar bir yandan.
Neyle ilklerden bahsedeceğiz? Geçen hafta iki tane hadis öğrendik. Böyle değişimli olarak bir kendi e, unuttuğumuz bazı şeyleri hatırlayalım. Muhakkak bunları biliyorsunuz da ben hatırlatma amacıyla söylüyorum. Peygamberimize ilk inen ayet, yani Allah'ın söylediği ilk söz neydi? Cebrail'in getirdiği. Söyle bakalım.
Ümmet.
İlk emri, ilk sözü.
İkra.
Neydi?
İkra.
Ne demek?
Yani o ikra Arapçası. Biz Türkçesini söyleyelim, Türkçe konuşalım, Türkçe anlayalım. Oku. Oku diyor değil mi? Oku, Rabbinin adıyla oku. İlk emir, ilk gelen e, Allah'ın sözünü getiren Cebrail Aleyhisselam onu demiş. Oku demiş. Oku yani oku. Her şeyi oku. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Eller cepte değil yalnız. Dersteyken böyle olmasın. Oku. Rabbinin adıyla oku. Peki Peygamber Efendimiz'e ilk inanan, inanan, Müslüman olan kimdi? Evet, cevap bekliyorum. İlk inanan.
Allah.
Allah emir gönderiyor. İlk inanan diyorum. Allah inanır mı hiç?
Allah'a ilk inanan kim? Öyle söyleyeyim.
Evet, Peygamber Efendimiz'den bahsediyoruz. Yani daha önceki peygamberlerden değil, ilk yaratılmışlardan değil. Peygamber Efendimiz'den konuşuyoruz. İlk emir oku.